Kızıldeniz göçmeni bir tür. Kızıldeniz'den bu tarafa doğru geldi. Yaklaşık 10 yıl üzerindedir. Bizim kıyılarımızda da bu bulunuyor. Daha önceleri genelde yaz aylarında popülasyonda yoğun bir artış oluyordu. Ama bu yıl Şubat ayı sonunda Lübnan kıyılarında ve İsrail kıyılarında popülasyonda yoğun bir artış oldu. Havaların erken ısınmasıyla beraber bizim kıyılarımıza da Mart ayı sonu itibariyle birçok yerde artık yoğun bir şekilde görülmeye başladı. Sahilde sizin de gördüğünüz gibi. Palaemon namadca dediğimiz Kızıldeniz göçmeni bir deniz anası türü ve zehirli bir tür. Kıyılarımızı temiz tutmaya hem de halkımızı bilinçlendirme çalışması için bunu yaptık. Sahil kenarında özellikle tatil dönemi başladığı için vatandaşlarımız yavaş yavaş artık sahile, merdeklere ve kıyıya gelmeye başlamışlar. Bu türde sahilde ölü bir şekilde bulunduğu için "Aa, çok güzel bir şeymiş" deyip küçük çocuklar veya insanlar tarafından ellenebiliyorlar. Dokunmayınız buna, dokunduğunuz zaman da eğer ki dokunduğunuz tatlı suyla yıkamayın, kaşımayın veya o bölgeyi ovmayın. Bunların hepsini yapmadıktan sonra mümkünse deniz suyuna temizce bir yıkayın. Yıkadıktan sonra ilk müdahaleden sonra en yakın sağlık kuruluşuna başvururlarsa daha iyi olur diye düşünüyoruz. Popülasyonda erken bir artış gözlemlenmeye başlandı ve bu artış şu anda bütün güney sahillerimizde var. En son Muğla tarafında da bu geçen haftalarda gözüktü. Hem kıyıdaki bu ölü popülasyonun belli bir kesimi alabildiğimizce alıp bunu çöpe atalım, halkımız rahatlıkla sahile insin diye böyle bir çalışma içerisinde bulunuyoruz.